Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Van Gölü'nde gezi yapmak amacıyla açılan bir tekne, havanın bozması sonucu çıkan fırtınada karaya oturdu. Bu sırada teknede bulunan 30 yolcu da büyük panik yaşadı. Hemen olay yerine giden itfaiye ekipleri tarafından kurtarılan yolcular rahat bir nefes aldı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Van'da etkili olan fırtına korku dolu anlara neden oldu. Edremit ilçesindeki marinadan yolcu aldıktan sonra Van Gölü'ne açılan bir gezi teknesi fırtına nedeniyle bir süre sonra geri dönmek istedi. Limana girmek isteyen tekne fırtınada sürüklenerek karaya oturdu. Kıyıya yaklaşık 10 metre kala karaya oturan teknedeki yolcular korku dolu anlar yaşadı. Haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri halat yardımıyla teknede mahsur kalan yaklaşık 30 yolcuyu kurtarırken şok geçirenlerin bazıları ise hastaneye kaldırıldı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.